Hanımefendiler, beyefendiler, Peygamberler şehri Şanlıurfa'da yatırımlar ve açılışlar vesilesiyle bir arada olmanın, sizlerle bir arada olmanın büyük mutluluğunu yaşıyor. Her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz buraya gelmeden önce Cuma günü Hatay'da Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifiyle Hatay Stadı, BOTAŞ Ertuğrul Gazi Yüzer Depolama ve Gazlaştırma Tesisi hizmete alımıyla Mobsan Sanayi Sitesi'nin de dahil olduğu yatırımlarımızın toplu açılışını gerçekleştirdik. Dün Gazi şehrimiz Gaziantep'teydik. Orada da 8 projenin resmi açılışını gerçekleştirdik. Bugün de hamdolsun kadim şehrimizin, Şanlıurfa'mızın üretimine ve istihdamına çok önemli katkılar sunacak yeni projelerin resmi açılışı ve temel atmaları için sizlerin huzurundayız. Urfa'mız şanlı tarihiyle, köklü kültürüyle ve muazzam potansiyeliyle bizim gönlümüzde çok müstesna bir yere sahip. Sizler Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiğiniz yiğitlikle şanınızı aslında tüm dünyaya ispat ettiniz. Bugün de her türlü terör odağına karşı Türkiye'nin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında yer alarak yine büyük bir vatanseverlik örneği gösteriyorsunuz. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın. Tabii biz de Urfa'nın kalkınması ve Urfalıların refahının artması için tüm gücümüzle sizlerin hizmetindeyiz. Bakınız son 19 yılda şehrimize tarım, şehircilik, sosyal hizmetler ve eğitim konuları başta olmak üzere birçok alanda 70 milyar lirayı bulan yatırımlar yaptık. Şehrimize kazandırdığımız modern hastanelerin, eğitim kurumlarının, otoyolların, sosyal tesislerin ve diğer pek çok hizmetin en yakın şahitleri siz değerli Urfalı kardeşlerimizsiniz. Değerli dostlar, her zaman çalışanın, emeğin, çabanın peşinde olduk. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bize gösterdiği hedefler doğrultusunda her zaman şunu dedik: durmak yok, yola devam. İşte bugün de bu doğrultuda hem Urfa'mız hem de bölgemiz hem de ülkemiz için çok önemli 5 projenin resmi açılışı ve bir temel atma töreni için burada bir araya geldik. Bunları gerçekleştiriyoruz.
Bu 5 projenin toplam yatırım bedeli yaklaşık 100 milyon lirayı buluyor. Sanayi, teknoloji, girişimcilik, eğitim ve turizm konularında özellikle genç kardeşlerimize hizmet edecek bu projeler Şanlıurfa'nın ekonomisine de ve ekonomik gücüne de güç katmış olacak. Bu projelerin ilki Şanlıurfa Valiliği, Organize Sanayi Bölgesi ve Türkiye Ayakkabı Sanayicileri Derneği ile birlikte geliştirdiğimiz Ayakkabıcılar Sanayi Bölgesi. Malumunuz Urfa sahip olduğu genç, dinamik iş gücü ve teşvik sistemindeki yeri sayesinde emek yoğun sektörler için çok cazip bir yatırım alanı. Bu avantajı görerek yaklaşık 23 milyon lira yatırımla OSB'de yer alan 65 dönümlük alanda 13 fabrika binasını inşa ederek yatırımcılarımızın hizmetine sunduk. Bu proje yatırımcılarımızdan inanılmaz bir ilgi gördü. Kurduğumuz tesisler çok hızlı bir şekilde doğdu. Tabii burada bütün konuşmacılar bu projeden bahsetti ama ben bu projenin ilk tanıtımını bir VTR ile yapmıştım. Eğer o VTR buradaysa onu yayınlayabilirsek bir daha izleyelim. Bir de bu VTR'deki arkadaşla Sayın Valim beni tanıştırmanız lazım. Ayağında kundurayı söyleyen arkadaşla beni bir tanıştırmanız lazım. Evet, hazır mı arkadaşlar?
Ayağında kundura, yar gelir dura dura.
Şanlıurfalı İbrahim Tatlıses'in söylediği Ayağında Kundura türküsünün üzerinden 45 yıl geçti. Bugün artık Şanlıurfa, ayakkabının bir diğer deyişle kunduranın Türkiye'deki yeni üssü. Ne yetişmiş insan gücü vardı ne de altyapı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Karacadağ Kalkınma Ajansı Urfa'nın gençlerine, gözü kara Türk girişimcisine güvendi. Kıraç topraklarda ayakkabıcılar sanayi sitesi kurup 13 fabrika yaptı. Ortaya tam anlamıyla bir yatırım mucizesi çıktı.
Şu anda faal halde olan fabrikalarımız 10 milyon çift ayakkabı üretiyor ve bu 10 milyon çiftin 5 milyonu yurt dışına doğrudan ihraç ediliyor. Projemiz sayesinde hiç mesleği olmayan 1700 genç ayakkabı ustası oldu.
Yetişmiş eleman sorununu firmalar hiç mesleği olmayan gençlerin koluna altın bilezik takarak çözdü.
Yaklaşık 50 yıldır bu mesleği yapıyorum. İstanbul'dan buraya geldim. Güzel kardeşlerimize iş öğretiyoruz. Kollarına herkesin altın bilezik takıyoruz. Bir şeyler kazanıyorlar, mutlu oluyorlar. Bu da bize haz veriyor.
Tüm dünyanın Covid-19'la sarsıldığı dönemde Urfa'da ayakkabıcılık sektörü büyüdü. Yüzlerce genç pandemiye rağmen iş ve meslek sahibi oldu.
Geçen sene Mart ayında, koronanın başladığı ta dönemde ben burada işe başladım. O zamandan bu yana burada işe devam ediyorum.
18 yaşındayım. 5 aydır bu işte çalışıyorum. Buraya geldiğimde hiçbir bilgim yoktu işle ilgili. Burada öğrendim her şeyi. 5 ay içinde.
Dünyada pandemi sürecinde üretimler durdu. Şanlıurfa'da devam ediyor. 10 kişiyle başladığımız yolculuk şu anda 850 kişiyle devam ediyor.
Nüfusu 2 milyonu aşkın Şanlıurfa'nın yaş ortalaması 20. O gençler geleceğe artık daha da umutla bakıyor.
Kendi paramı kazanmak çok güzel, ayrı bir şey. Yani kimseye yani el açmıyoruz. Yani kendim ihtiyacımı kendim gideriyorum. Hiçbir sıkıntım olmuyor Allah'a şükür.
Daha önceden oto tamircilik yapıyordum. Sigortası olmadığından dolayı bir de iş sıkıntılarından dolayı bırakmak zorunda kaldım. Bu mesleği öğrenmiş oldum. En azından sigortalı, güzel, sabah çıkıyorum, akşam geliyorum. En azından yapabileceğim bir iş oldu. İş sahibi oldum yani.
Yaklaşık 10-11 aydır işsizdim buraya girmeden önce. Burası bana ekmek kapısı oldu. İşimi seviyorum. 3 aydır buradayım. Severek yapıyorum, öğrendim, alıştım. Kadınlar da artık ekonomide var, hayatta var. Hani bir yerlere gelmeye çalışıyorlar. Bu güzel bir şey.
Şanlıurfa'da ayakkabı sektörü o kadar hızlı gelişti ki mevcut fabrikalar yetmedi. Kollar sıvandı. Yenilerinin yapılması için imzalar atıldı.
Bakanlığımız tarafından hemen birinci etapın bitişinde ikinci etap çalışmaları başlatıldı. Burada da 6 adet fabrika binası yapılacak ve 4500 kişilik istihdam hedefleniyor. Her iki etapın tam kapasite faaliyete geçmesiyle beraber 7500 kişilik bir istihdam yaratılmış olacak.
Ayağımda kundura, ayağımda kundura. Kaderin cilvesine bakın ki yıllar önce dinlediğim bir şarkı. Şimdi ben de kunduracı oldum.
Hayatın cilvesi Emre Tumbulu ayakkabıcı, doğru planlama ve başarılı yatırım stratejisi Şanlıurfa'yı ayakkabının yeni merkezi yaptı. Emeği geçenlere saygıyla.
İşte bölgeye yatırım yapan firmalarda istihdam edilen kişi sayısı pandeminin getirdiği sıkıntılara rağmen 2000 sayısına ulaşmış oldu. 30 milyon çift ayakkabı kapasitesi olan projede 10 milyon çiftlik üretimi çok hızlı bir şekilde yakaladık. Bunun yarısını da aşağı yukarı yarısını da ihraç etmeye başladık. Proje tam olarak tamamlandığında çarpan etkisiyle inşallah Büyükekşi de söyledi, 10.000 kişilik istihdam oluşturmasını bekliyoruz. Yakalanan ivmeyi fark eden Harran Üniversitesi sektöre kalifiye eleman kazandıracak 2 yıllık Ayakkabıcılık Meslek Yüksekokulu açıyor. Önümüzdeki yıl eğitim öğretim faaliyetlerine bu okulumuzda başlamış olacak. Tabii bu yoğun ilgiyi görünce biz de projemizi genişletme kararı aldık. Yaklaşık 19 milyon liralık ilave yatırımla Ayakkabıcılar Sanayi Bölgesi'nin 6 fabrikalık ikinci etabının temelini de inşallah bugün Büyükşehir Belediye'mizle yine valiliğimizle birlikte atıyoruz. Burası tamamlanıp faaliyete geçtiğinde inşallah ilave 2000 kişilik istihdam oluşturacak. Urfa'mıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Değerli misafirler, bugün açılışını yaptığımız ikinci proje Şanlıurfa Teknokent'le birlikte yürüttüğümüz Şanlıurfa Tekno Girişim ve İnovasyon Merkezi. Şanlıurfa'da yenilikçiliği ve teknolojik girişimciliği yaygınlaştırmak, nitelikli bir ekosistem oluşturmak, gençlerin kendi işletmelerini kurmasını sağlamak amacıyla geliştirdiğimiz bir proje. Teknokent içinde kurduğumuz bu merkezde yenilikçi fikirleri olan gençlerimiz için ileri girişimcilik eğitimleri düzenliyoruz. Bu eğitimlerden faydalanan gençlerimizin birçoğu TÜBİTAK'ın girişimcilik programlarına başvurarak ödüllere ve desteklere halihazırda layık görüldü. İmkan sağlandığında, yol gösterildiğinde her bir gencimizin nasıl büyük işler başarabileceğini biz zaten Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biliyorduk. Bu proje ve sonuçları bunun somut bir örneği oldu. Ben bu vesileyle bölgedeki tüm gençlerimizi Şanlıurfa Tekno Girişim ve İnovasyon Merkezi'nden faydalanmaya davet ediyorum. Bu noktada yenilikçi fikirlere sahip girişimcilerimize bir güzel haberimiz daha var. Biliyoruz ki bu tarz işler erken aşamalarda banka kredisi gibi geleneksel finansman araçlarından yeteri düzeyde faydalanamıyorlar. Çünkü bu faaliyetler bir parçada risk barındırıyorlar. Biz de girişimcilerimizin finansmana erişimini kolaylaştırmak için GAP Bölge Kalkınma İdaresi ve bölgedeki 3 kalkınma ajansımızla birlikte bir melek yatırımcı ağı kurduk. GAP-BAN adını verdiğimiz bu oluşum, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki yenilikçi iş fikirlerini melek yatırımcılarla buluşturacak. Bu sayede girişimciler tecrübeli ve varlıklı iş insanlarının hem tecrübesinden hem de finansal desteklerinden faydalanabilecekler. Genç kardeşlerim, siz yeter ki yeni fikirlerinizle bize gelin. O fikri nasıl projelendireceğinizden tutun da işletmenizi nasıl kuracağınıza ve nerelerden destek alacağınıza, işinizi nasıl büyüteceğinize kadar her aşamada biz bakanlık olarak sizlerin yanında durmaya devam edeceğiz.
Üçüncü projemiz yine Şanlıurfa Teknokent'le birlikte yürüttüğümüz ve teknolojik girişimciliği geliştirmek üzere kurduğumuz Tekno İşkem. Resmi açılışını yaptığımız bu tesiste yeni kurulan teknoloji tabanlı firmalarımıza cazip fırsatlar ve destekler sunuyoruz. Yüksek katma değerli mal üreten, Ar-Ge ve inovasyon potansiyeli olan işletmelerimize ortalama 3 yıl süreyle uygun kiralı iş yerleri, işlikler, ortak ofisler, danışmanlık, eğitim, finansa erişim gibi hizmetler sağlıyoruz. Daha şimdiden bu merkezinde yarısı dolmuş durumda. Dördüncü projemiz turizm alanında çok büyük bir potansiyeli bulunan Urfa için önemli bir konaklama yatırımı. Biliyorsunuz Şanlıurfa ve tüm Güneydoğu Anadolu bölgesi dünya çapında bir turizm destinasyonu olmaya namzet. Bu akşam da zaten tam da bu konuyla ilgili olarak uzun zamandır hazırladığımız bir projenin tanıtımını yapacağız. Aslında bugün Şanlıurfa'ya ziyaretimizin sebebi de bu. Mezopotamya markasıyla bölgemizin turizm potansiyelini tüm dünyaya tanıtmak istiyoruz. Başta Göbekli Tepe olmak üzere şehrimizde bulunan birçok tarihi ve kültürel varlık yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı. Bu turistler şehrimize geldiğinde onlara daha iyi hizmet vermeyi ve böylece turizm gelirlerimizi arttırarak istihdam olanaklarını geliştirmeyi amaçlıyoruz. Şanlıurfa Valiliği ile birlikte yürüttüğümüz ve Kültür Adası ismini verdiğimiz bu projede 16 milyon liralık yatırımla 13 adet eski Şanlıurfa evini butik otele dönüştürdük. Doğal yapıya uygun olarak yaptığımız restorasyon ve tefrişat sonrasında projeyi Vilayetler Evi ile birlikte işletmeye başladık. Ama ben bugün valimizle görüştüm. Vilayetler Evi'nin burada tam bir özel sektör mantığıyla hizmet vermesi gerekiyor. Özel sektörü de mutlaka bu işlerin içerisine dahil etmemiz gerekiyor. Hamdolsun bu projemizde büyük ilgi gördü. Biz de yatırımcılarımızın yoğun ilgisine cevap verebilmek adına ilimizin merkezinde değişik lokasyonlarda yeni kültür adaları oluşturmak için çalışmalarımıza başladık. Ve inşallah bu projeyi de sıkı bir biçimde takip edeceğiz. Beşinci ve son projemiz ise eğitim alanında bakanlık olarak gençlerimizin çağın gerektirdiği teknolojileri anlamasına, bunlara adapte olmasına ve en önemlisi bu teknolojileri geliştirebilmesine dönelik planladığımız ve başlattığımız bir proje. Bunu bu nedenle 4.3 milyon liralık yatırımla Şanlıurfa'mızın 11 ilçesinde valiliğimizle birlikte STEM Akademi ve kariyer merkezlerini kurduk.
Bu merkezlerde öğrencilerimize ve öğretmenlerimize en modern araçları ve yöntemleri kullanarak bilim, teknoloji ve mühendislik alanlarında eğitimler veriyoruz. Aslında sadece bu merkezleri kurmakla kalmadık. Oluşturduğumuz gezici STEM otobüsüyle bu hizmeti alamayan, bu hizmete erişemeyen dezavantajlı bölgelerimizde ayağına gidiyoruz. Orada da bu eğitimleri veriyoruz. 3D yazıcıyla modelleme, robotik kodlama, mobil yazılım, tasarım, zeka oyunları, mental aritmetik bu merkezlerde verilen eğitimlerden yalnızca birkaç tanesi. Sanayimizin teknolojik ve dijital dönüşümünde biliyorsunuz yetişmiş insan kaynağı gerçekten çok önemli. Bu iş aslında çekirdekten başlıyor. İşte o yüzden ben tüm öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi bu bilim merkezlerinden faydalanmaya davet ediyorum. Yaparak öğrenme ilkesine esas aldığımız bu proje sayesinde geleceğin mucitlerinin yetiştiğini, inşallah Şanlıurfa'dan yetiştiğini inşallah hep birlikte göreceğiz. Değerli misafirler, malumunuz Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi başta olmak üzere ülkemiz terörden çok çekti. Çok şükür gerek sınırlarımız içerisinde gerekse sınır ötesinde terör örgütlerine artık göz açtırmıyoruz. Bu bölgelerimizin terörle anılma dönemi artık son bulmuştur. Bölgenin gündemi artık yatırımdır, istihdamdır. Açılışını yaptığımız projeler, temelini attığımız tesisler huzur ortamı sağlandığında yatırımların ve refahın artacağının, bu bölgelerde refahın çok yükseleceğinin aslında somut örnekleri. Bu güven ortamını tesis etmişken bölgenin eski karanlık günlerine dönmesine elbette asla müsaade etmeyeceğiz. Önümüze konulmak istenen türlü tuzaklara, içeriden ve dışarıdan yapılan engellemelere rağmen ülkemizin gündemini yatırımda, istihdamda, üretimde ve kalkınmada tutmaya biz hükümetlerimiz olarak devam edeceğiz. Yürüttüğümüz bölgesel kalkınma politikalarıyla da bölgenin kaybettiği yılları hızlı bir şekilde kapatacağız ve bu bölgeleri de ülkemizin ortalamasına yaklaştıracağız. En temel arzumuz bu. Açılışını yaptığımız projeler oluşturacağı uzun vadeli katkılar dolayısıyla aslında bu amaca hizmet etmiş olacak. Bugün bu projeler özelinde sizlerle buluştuk ama Urfa'ya yaptığımız yatırımlar ve hizmetler sadece bunlardan ibaret değil. AK Parti iktidarlarından önce maalesef Yatırımlar bakımından göz ardı edilen Urfa'mıza 19 yılda biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak çok önemli eserler kazandırdık. İlimizin sanayi altyapısını geliştirmek üzere OSB sayısını birden 5'e çıkardık. 844 sanayi parseli bulunan bu OSB'lerde 25 binden fazla vatandaşımız istihdam ediliyor. 240 milyon lirayı aşan yatırımla mevcut sanayi sitelerini geliştirip yenilerinin kurulmasına vesile olduk. 1400'den fazla sanayici esnafımız buralarda faaliyet gösteriyor. 21 milyon lira yatırımla Harran Üniversitesi'nde bir teknoloji geliştirme bölgesi kurduk. Karacadağ Kalkınma Ajansımız Urfa'daki kamu kurumları, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarımızın toplamda 525 projesine 206 milyon lira destek sağladı. GAP idaresiyle sulama, bitkisel üretim, hayvancılık, kırsal kalkınma, enerji, kültür, turizm, sosyal içerme ve diğer pek çok alanlarda yaklaşık 5,5 milyar liraya ulaşan yatırımlar yaptı. Cazibe merkezlerini destekleme programı kapsamında Şanlıurfa'ya 17 projeye 136 milyon lira kaynak aktardık. Özel sektör yatırımlarını da arttırmak üzere 2003 yılından bu yana yaklaşık 10 milyar lira yatırım öngörüsü olan 1500 projeye biz bakanlık olarak yatırım teşvik belgesi düzenledik. KOSGEB destek programları kapsamında 6000'den fazla girişime 105 milyon lira katkı sunduk. Uluslararası kaynakları da bildiğiniz gibi Şanlıurfa'mızın gelişimi için harekete geçirdik. 9 milyon avro yatırımla Göbekli Tepe arkeoloji kazı alanının üst örtüsünü biz tamamladık. Biliyorsunuz artık Göbekli Tepe dediğimizde aslında çatı örtüsüyle birlikte bir resim aklımıza geliyor. Yine 9,5 milyon avro bütçeyle yaklaşık 90 bin tonluk Şanlıurfa lisanslı hububat deposunu faaliyete geçirdik. Ve yine 10 milyon avro yatırımla 25 bin ton kapasiteli lisanslı pamuk deposunu kurduk ve burada bir de laboratuvarı hizmete aldık. Bakın bir çırpıda saymaya çalışsam da her biri hacmi, çarpan etkisi ve sonuçlarıyla bölgenin ekonomik dinamizmini perçinleyen projeler. Ama biliyoruz ki Urfa'mıza bu yatırımlar yetmez. Urfa'mız çok daha fazlasını hak ediyor ve inşallah şehrimize çok daha fazlasını hep beraber el birliğiyle kazandıracağız.
Ve biliyorsunuz Şanlıurfa, biraz önce de bahsettim, her zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında dimdik durdu. Biz de bundan sonra da Sayın Urfa'mızın arkasında dimdik durmaya devam edeceğiz. Değerli misafirler, Peygamberler şehri Urfa'nın potansiyeli gerçekten çok büyük. Bizler de bu potansiyeli harekete geçirmek için üzerimize düşeni yapmaya her daim devam edeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken açılışını yaptığımız, temelini attığımız bu tesislerin Şanlıurfa'mıza, bölgemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu projelerde emeği geçen kalkınma ajanslarımız başta olmak üzere bütün yararlanıcı kuruluşlarımıza şükranlarımı sunuyorum ve hepinizi tekrar saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Hitapları için Sayın Bakanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Bakanımızı bir süre daha sahnede misafir ederken müsaadeleriyle şimdi 2020 yılı Cazibe Merkezlerini Destekleme Programı kapsamında desteklenen ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen, tamamlandığında yaklaşık 2000 kişiye doğrudan istihdam sağlayacak Ayakkabıcılar Sanayi Bölgesi ikinci etabın temel atma törenine geçiyoruz. Şanlıurfa'mıza ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Temel atma töreni için Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Sayın Kalkınma Ajansları Genel Müdürümüzü, Karacadağ Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimizi, Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanımızı, Sayın MKYK üyemizi sahneye davet ediyorum. Ajans Genel Sekreterimizi sahneye davet ediyoruz.
Diğerleri de gelsin ya. Misafir genel sekreterlerimiz var.
Sekreterlerimizi sahneye davet ediyoruz.
Onlar da gelsin. Evet. Komutanım sizi de alalım. Çok değerli Şanlıurfalı kardeşlerim, bugün gerçekten ekonomimize değer katacak önemli yatırımların açılışını yapıyoruz ve Ayakkabıcılar Sanayi Bölgesi'nin ikinci etabının da temelini atacağız. İnşallah buralardan birçok vatandaşımıza istihdam imkanı oluşturacak. Ama ben mikrofonu almışken kürsüde söylemeyi unuttuğum bir husus var. Onu da buradan hatırlatmak istiyorum.
Biliyorsunuz Milli Uzay Programı'nın tanıtımında Şanlıurfa Milli Uzay Programı'nın tam göbeğine yerleşti. Orada monolitle biz tüm Türkiye'ye ve dünyaya bir mesaj verdik. O monoliti ne yapacağız başkanım? Şu anda Ankara'da bizde duruyor. Monoliti gönderelim, burada bir yere koymanız lazım. Valimizle beraber bir yer tespit edelim. O da Urfa'nın simgelerinden biri olsun artık. Evet, bu duygu ve düşüncelerle inşallah temelimizi açıyoruz ve yatırımlarımızı temelimizi atıyoruz. Yatırımlarımızın da açılışını yapmış oluyoruz. Ya Allah, Bismillah diyerek butona basıyoruz.
Toplu açılış ve temel atma törenimiz Şanlıurfa'mıza ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Saygıdeğer katılımcılarımız, şu anda Mezopotamya müziğini dinliyorsunuz aynı zamanda alt fonda. Bu akşam tanıtılacak markanın müziği alt fonda. Toplu fotoğraf çekimi için çalışanlarımızı da sahneye davet ediyoruz lütfen. Toplu fotoğraf çekimi için çalışanlarımızı da sahneye davet ediyoruz.